Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Troll Osman. Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Şaka şaka, ben Alperen. Sesim biraz değişik, bunun farkındayım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce video şöyle bir like atmayı ve Troll Osman şerefine abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sakarla bugün fakire hem sesimi değiştim hem tipimi değiştim. Efsane bir troll hazırladım. Umarım video hoşunuza gider. Yanıma da arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi bıçak aldım. Bıçak diyeceğim ama. Silah aldım, roket aldım arkadaşlar. El bombası aldım, bir sürü şey aldım. Ve Sakarla fakiri bugün trollemeye gideceğiz. Onlar bana çok pis oynadı. Sıra bende arkadaşlar. Ve daha fazla Troll Osman'ın gelmesini istiyorsanız bu sesle video like atmayı unutmayın. Şimdi biraz değişik konuşacağım onlara. Doktor olduğumu anlamamaları lazım. Hadi gidelim arkadaşlar. <laughs> Dön dön dön, ben Troll Osman. Bu şehri yakarım lan. Hepinizi keserim oğlum. Benim adım Troll Osman. Aha orada insanlar var.
Sakar iyi ya Sakar.
Hemen gidelim yanlarına.
Of ne yedik be.
Oh, ne güzel yedik be.
Bak bak bak, şunlara bak. Korona var, utanmıyor musunuz lan burada oturmaya he? Benim adım Troll Osman.
Oh be.
Ne yapıyorsunuz burada siz?
Lan?
Selam. Benim adım Troll Osman.
Sen kimsin ya?
Ben Troll Osman'ım. Bu şehrin kabadayısıyım ulan. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Şimdi baba bu mu kabadayı olacak?
Bak var ya, bak uçururum hepinizi havaya ha.
Lan dur.
Şşş.
Sakin ol.
Dur, sakin ol.
Hey sakin ol.
Hey.
Adam olun ha, akıllı olun, vallahi hepinizi havaya uçururum. Benim adım Troll Osman lan. Burada herkes bana abi diyor. Siz daha bana gelmişsiniz burada bu kim falan diyorsunuz. Akıllı olun, vallahi keserim ha. Ne işiniz var lan siz sokağa çıkmaya sanda ha? Gidin lan evinize buradan. Bak dolaşmayın.
Sen de git evine.
Bak bak bak, bir de burada biftek yiyorlar. Utanmıyor musunuz ulan benim boyum kadar biftek yemeye ha? Benim adım Troll Osman, hepinizi yakarım ulan.
Ya küçücük boyum var ya.
Bak bak bak.
Benim küçük boyuma bak, roketim var. Vallahi var ya alayınızı uçururum
Allah Sakar.
Allah.
ha. Bak var ya, alayınızı uçururum ha.
Sana kızım.
Bekleyin lan burada. Arabamı alıp geleceğim. Bekleyin lan burada. Hop. Arabamı da şuraya park edeyim.
İyiceden kaçalım Sakar.
Hoba.
Kaç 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 kaç.
Selamun aleyküm.
Bin arabaya bak.
Şş, nereye gidiyorsunuz gençler? Oturun bakalım şuraya. Otur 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 otur.
Biz eve gidiyoruz eve.
Otur.
Eve gidiyoruz biz.
Hop, eve gitmek yok. Gelin bakayım buraya. Vallahi tararım hepinizi. Bak silahım var.
Tamam dur ya.
Akıllı olun. Geç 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 geç.
Ne kimsin ya?
Geç kenara. Geç.
Allah Allah.
Sorguya alacağım sizi. Geç. Öncelikle senin ismin nedir?
Sakar telefonun nerede?
Hey!
Benim ismim
Konuşma.
Fakir fakir hapishane.
Soruma cevap ver. Susun. Susun. Ben sorunca soruma cevap vereceksiniz.
şey.
Ne senin ismin?
Benim ismim şey. Troll Mahmut.
Sen Troll Mahmut mu? Lan benim arkadaşımın ismi lan. Yalan söyleme lan. Vallahi roketlerim bak.
<laughs> Tamam.
Atayım mı lan rokete? Atayım mı lan?
Fakir bebek fakir fakir fakir.
Fakir mi? <laughs> Allah'ın fakiri seni. Tipinden belli zaten. Baksana şu kıyafetlere.
Ben evime gidiyorum.
Şşş, gel buraya.
Ben de öyle
Gel buraya. Daha sorularım bitmedi. Şşş, kel olan gel bakayım buraya. Kel. Gel buraya. Kel olana benziyor ya bu.
<laughs>
<laughs> Hey kel. İmama gel. Geç bakayım sen de şuraya, sana sorularım var. Şşş. Bana bakın, tek misiniz lan burada? Doğru söyleyeyim bak. Vallahi keserim ha.
Ben troll sakar.
Troll Sakar mı? Senden bendensin lan. Sen bana benzemiyorsun ama. Yalan mı söylüyorsun lan bana? Vurayım mı lan seni? Vurayım mı seni?
Ya sen de troll sakar. Evet bunları trollerdim ben.
Akıllı ol, sen troll falan değilsin. Şuna bak, beyaz don giymişsin zaten.
Troll ya.
Bak benim takım elbisem var. Sizin var mı? <laughs> Fakirler.
Var.
Bana bakın, tek misiniz lan burada? Başka biri daha var mı? Doğru söyleyin bak. Akıllı bak, doğru söyleyin.
Ya.
Vallahi bak bulursam var ya alayınızı roketlerim ha.
Ne yok lan?
Bak.
Bak bak ne yapalım biliyor musun?
Yok ki.
Sen bu Yiye dur. Biz 2 dakikaya geliyoruz. Gel bakayım şuraya Sakar.
Aa, beleş biftek severim. Ah, enayiler bana bıraktılar.
Sakar.
<laughs> Şunları koyayım şöyle.
Bu tehlikeli birine benziyor ya Sakar. Ne yapalım?
Harbiden ya, tehlikeli bir şeye benziyor.
Bence bizim eve çağıralım. Abiş gelince bunun kafasına atlar öldürür bunu vallahi.
Şuralar roketliyim bunu abi ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Şuradaki ev çok güzelmiş.
Ne yapalım biliyor musun?
<laughs>
Bir tane oğlum deli deli bu.
Patlattım işte bu.
Ne?
Fakir bebek. Bir tane tuzak ayarlayalım.
Bunlar ne konuşuyor?
Oraya girip bu tuzağa ondan sonra koyalım.
Ne konuşuyorsunuz lan burada? Şş, bana bakın.
Aa sen git git git.
Ne konuşuyorsunuz burada?
Şey diyor bizim eve gelmek ister misin?
Ne konuşuyorsunuz lan burada? Sizin evde ne yapacağım lan ben? Benim kendi evim yok mu? Fakir mi diyorsun lan sen bana? Roketli mi sen ha? Kafana roket sıkayım mı?
Bir dakika bir dakika.
İster misin roket?
Evet sakin.
Biz eve gidiyoruz ama sen de gelmek istiyorsan gel.
Evet. Aynen bir de.
Ne yapacaksınız evde?
Oturacağız.
İyi tamam geliyorum, bekle, arabam var. Arabamı da getireceğim. Durun.
Sakar, Sakar koş kapıyı kapatalım.
<laughs> Ben Troll Osman. Ben Troll Osman.
Sakar içeri gir, Sakar içeri gir.
Ulan ben sizi trollemez miyim şimdi lan?
Kilitle kilitle kilitle.
<laughs> Arkadaşlar izleyin şimdi.
Kilitledim. Bak kilitledim. Kilitledim.
Sen bir de.
Şunların evine gideyim de azıcık oturayım şunlarla ya. Hey fakirler gelin lan buraya. Ben geldim ben.
Ne yapacağız?
Şşş.
Ev patladı.
Oo evleri patlamış. <laughs> Evleri patlamış şunların tipine bak. Bu mu lan sizin eviniz? Kapıları da açayım şöyle. Bu mu lan sizin eviniz ha? Patlamış eviniz. <laughs> Eve bakın.
Ne yapacağız Sakar?
Fakir evi lan bu. <laughs> Oo şunu da doldurayım şöyle. Bana bakın. Teksiniz lan burada. Bak bana doğru söyleyin ha. Akıllı olun. Doğru söyleyin, akıllı olun.
8. Evi düzelt, evi düzelt. Sakar topla topla topla. Evi düzelt.
Toplayın fakirler. <laughs> Ben Troll Osman. Daha bekleyin siz burada.
Hayır, birlik böyle.
Siz burada bekleyin, ben yemek alıp geliyorum.
Hayır.
Sakar kaç.
Arkadaşlar trolledik vallahi, hepsi yiyor. Bunları var ya neyle trolleyeceğim, lütfen yorumlara yazın. Bu arada bu Troll Osman karakterini sevdiyseniz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan sonra Troll Osman videoları gelecek, haberiniz olsun. Şu arabayı alalım, bak bunlar kaçtı gitti. Bunları yakalamak lazım. Bıçağımı da çekeyim şöyle. Hop. Yalnız tam bir trollü ha. <laughs> Lan fakirler çıkın ortaya. Nereye gitti bunlar ya? Aha burayı kırmışlar. Ay kesin buradan gittiler. Bulacağım. Çıkın lan dışarı. Şşş, alo. Oo burada televizyon var. Oo Sakar. Keltoş. Bana bak bana. Nerede diğeri? Fakir olan nerede?
O açtı.
Nereye kaçtı? Yerini söylersen sana silah veririm. Yoksa sen de vururum ha. Vurayım mı lan? Sıkayım mı bacağını?
Silah, silah ver.
Sıkayım mı sana? Bir tane sıkayım mı sana? Dur bekle.
Hayır, silah ver söyleyeyim. Silah ver söyleyeyim.
Bana fakirin yerini söyleyeceksin lan. Söyle bana. Söyle. Vururum seni ha valla.
Satmam. Kardeşimi satmam.
Satmaz mısın? Bir daha düşün. İyi düşün.
Satmam.
İyi düşün. Gel lan buraya. Bak satmam diyor. Gel buraya gel gel. Aa fakir.
Fakir bebek.
Gel lan buraya. Kaçmayın lan. Oğlum sizi roketle patlatacağım lan. Hop. <laughs> Patladı roketle. Fakir. Sakar gel bakayım buraya. Keltoş seni de öldüreceğim. Keltoş bir sağa bir sola geç bakayım. Hop. Lan her şeyim gitti lan. Ulan her şeyim gitti lan. Ulan ben sizi yakalamaz mıyım? Neredesiniz lan? Aha buradasınız. Şş, gel buraya Keltoş. Gel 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 gel. Fakir olan nerede? Aha fakir bakayım arkadaşlar. Fakir nerede? Fakir de burada. Fakir çık dışarı fakir.
Fakir bıçakla.
<laughs> Gel buraya gel gel gel. Yakayım. <gasps> Silahımı almışlar. Erkekseniz yumruk yumruğa gelin lan. Yumruk yumruğa gelin lan. <laughs> Allah.
Gel buraya. Gel nereye gidiyorsun?
Allah.
Böyle.
Tamam durun, anlaşabiliriz anlaşabiliriz. Durun durun durun. Allah arkadaşlar beni kovalıyorlar. Tamam tamam durun durun durun.
Gel buraya.
Durun ya tamam durun. Tamam durun, konuşmak istiyorum. İnsanız, konuşabiliriz, durun. İnsan insana konuşalım. Lütfen lütfen lütfen. Allah kendi kadar silah oldu. Fakir Bey durur musun, bir şey konuşacağız fakir. Hey bak insanca konuşabiliriz lütfen lütfen.
Tamam hadi konuşalım bakalım. Ne sorun?
Benim adım Troll Osman, tamam mı? Ben troll yapmak için görevlendirildim.
İlgilenmiyorum.
Beni bir daha o silah bir kere benim.
İlgilenmiyorum. Sademe gel.
O silahı bana vermen lazım. O silahı bana ver, vallahi polis merkezine giderim bak.
Tamam hadi gidelim. Bizi öldürmekle suçladın, sen girersin hapse.
Tamam sizle bir anlaşma yapalım mı? Bir fikrim var.
Ne yapıyorsun?
Anlat bakalım.
Siz bana silah verin, ben size bunun iki katını getireyim.
Yok para istiyoruz. Para para.
Para.
Evet.
Ya param yok, hiçbir şeyim yok. Vallahi billahi hiçbir şeyim, patladım az önce ya.
Para ver şu bıçağı sokarım sana. Parayı ver.
Hey, bıçak çekti. O benim bıçağım lan, ver lan benim bıçağımı. Oğlum bekleyin lan siz burada.
Artık benim bıçağım.
Bekleyin lan burada, geleceğim, bekleyin lan.
Lan
Bekleyin lan burada.
Fakir silah ver.
bakayım lan.
Bekleyin lan siz burada. Geleceğim oğlum, bekleyin lan siz burada. Arkadaşlar bunlar trollerken vallahi bunlar bizi trolledi. Son bir şeyim kaldı. Troll Osman'da silah bitmez.
Sakar.
Burası da unutmayın arkadaşlar. Şurada bir silahım vardı.
Atıyorum.
Aha da burada.
Atıyorum roketi Sakar.
At.
Sakar atıyorum roketi.
Aha burada. Bittiniz lan siz şimdi. Bunları arkalayayım arkadaşlar.
Atla bakayım. Hadi.
Bunları öldür bekleyin şimdi, bekleyin. Geldim geri, geldim geldim geldim.
Gel
Sizde bir anlaşma yapmak istiyorum. Hey, anlaşma yapmak istiyorum sizde.
Heh. Söyle bakalım.
Bak roketi indir. Bak ben Troll Osman'ım, arkadaşlarımı çağırırım. Arka mahallenin hepsini tanıyorum. Akıllı olun. Alayınızı keserim lan.
Çağır lan. Çağır hadi lan.
Silah.
Yürü lan buradan. Git lan buradan.
<gasps> Demek bana silah çektin ha Troll Osman'a. Bak şimdi ben seni ne yapacağım. Şşt, bırak o silah. Geç şuraya. Gel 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 gel. Geçin bakayım şuraya. Vallahi bak bu silah var ya.
Aa.
Tek atıyor, bir daha doğamazsınız. Geç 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 geç. Duvara yaklaş. Duvara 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 geç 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 geç. Akıllı olun. Heh şaş şöyle. <laughs> Ben size demedim mi lan? Benim adım Troll Osman oğlum.
Sakar. Sakar.
Benim adım Troll Osman.
Atıyorum bombayı.
Öldüreyim mi lan sizi şimdi ha? Öldüreyim mi lan he? Ne yapayım sen şimdi? <gasps> Bomba niye atıyorsun lan manyak psikopat? Bomba atıyor bak şuna. Şşt, geçin yerinize. Bir daha bomba attığını görürsem bir daha sorgu sual sormam.
Sakar.
Şimdi
Kaçıyoruz Sakar. Bombayı atıp kaçıyoruz.
sizden bir şey istiyorum, bana bakın. Sizin başka arkadaşınız var mı burada yok mu?
Sen söyle bakalım.
Bana doğru söyleyin.
Yok.
Yok mu? Bilemediniz.
He.
Doğru söyle. Doğru söyle. Vallahi yakarım ikinizi de. Sakar doğru söyle. <gasps> Keltoş bana bak bana hey. Troll Osman'a bak, doğru söyle. El bombası çekmeyin. Lan ulan size.
Hadi bakayım.
Gelin lan buraya. Gel lan buraya.
Sakar kaç.
Gel buraya gel. Lazerle öldüreceğim lan hepinizi. Gelin buraya. Gel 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 gel. Benim adım Troll Osman lan. Gidin abinizi herkesi çağırın lan. Bir daha da buraya adımınızı atmayın.
Ay yarım kalp.
Hadi bakayım.
Yarım kalp kaç Sakar.
Bir daha da buraya adım adım attığınızı görürsem var ya hepinizi öldürürüm ha.
Ulan sen göreceksin lan.
<laughs> Arkadaşlar kaçtılar ikisi de. <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla arkadaşlar troll istiyorsanız da lütfen yorumlara yazın. Sakarla fakir nasıl trolleyeyim mutlaka yazmayı unutmayın. <gasps> Roket atıyorlar manyaklara bakın. Yine mi geldiniz lan siz buraya?
Gel lan buraya.
Gelin lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Demek gitmediniz ha. Demek gitmediniz ha. Gel buraya. Seni kül ederim. Seni de kül edeceğim. Gel buraya.
Hayır.
Kaçma. Kaçma. Gelin lan buraya. <laughs> Ben Troll Osman. Bir daha sizi burada görmeyeceğim. <gasps>
Hadi bakayım. Troll atlamış. Heh, sırt.
Bay bay.
Didn't even get to cross.